Ömer abi. Ya yıllardır burada şarkı söylüyorum. İlk defa fotoğraf çekilmeye geldiler. Namusuma belki senin sayende ünlü oluruz ha.
Kardeş ben de çok şaşırdım ama oldu vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayıcım. Hoş geldin. Ne ikram edelim, ne yersiniz?
Biz buraya yemek yemeye gelmedik.
Dayak yemeye gelmişler.
Sorun ne dayı, hayırdır?
Ben karşı caddede otuz yıllık esnafım. Dünyanın masrafını ettim. Elektriğimi, kiramı, vergimi ödüyorum.
Ona göre de fiyat alıyorsun dayı.
Sizin yüzünüzden işlerim düştü. Bu pisliği insanlara ucuza yedirerek ekmeğimle oynuyorsunuz.
Şş, nasıl konuşuyorsun ya dayı sen? Nereden bilin içinde misin konuşuyorsun böyle?
Bak dayı, biz burada insan gibi ekmeğimizi kazanmaya geldik ha. Al adamlarını buradan topla git, başımızı da belaya koyma.
Biz buraya insan gibi konuşmaya geldik.
Sesini yükseltme burada.
Bir dahakine anladığım dilden konuşmasını da bilirim.
Arkada müsait yerde konuşalım dayıcım, buyur.
Konuşalım.
Lan size sesimiz yetmiyor diye sizden korktuk mu zannediyorsunuz? He? Al adamlarını da git buradan, sizi parça parça ederik ha.
Et de görelim bakalım.